Şimdi sizleri oldukça ilginç bir defileye götürüyoruz. İçinde benim de yer aldığım defile. Simay Bülbül birbirinden ilginç kıyafetler tasarladı. Hem de hiç ummadığınız malzemelerle. Değil mi? Yapı malzemeleriyle. Buyurun izleyelim. Boğaz'ın tam ortasından Galatasaray Adası'ndan merhaba diyoruz gördüğünüz gibi. Bugün burada Simay Bülbül defilesi için bulunmaktayız. Oldukça ilginç bir defile. Hatta dünyada ilki yapılıyor. Çünkü yapı malzemelerini ilk defa kıyafetlerin üzerinde kullanıyor olacaklar. Ve bunu da Simay Bülbül tasarlamış oldu. Bakalım neler yaşanacak bu defilede, nasıl bir koreografisi varmış. Şimdi adanın kapalı kısmına içeriye gidelim ve Simay'la bir görüşelim ve defilenin koreografi Öner'le bakalım bizleri bu sefer nasıl bir defile bekliyormuş.
If you wanna dance, if you want it all, you know that I'm the girl that you should call. Boy, when you're with me.
Dünyada ilk defa yapılacak olan defilenin, ilginç defilenin koreografi yanımda şu an. Öner Evez tabii ki tanıyorsunuz, defalarca konuk oldu. Sadece bugün aslında koreografisini yapmıyorsun. Sanırım her şey senin başının altından çıktı.
Evet, doğrudur. Doğrudur. Şimdi bu yapı sektöründe bulunan markanın aslında yeni yaptıkları bir üçüncü fabrikanın açılışı olacaktı. Araya Ramazan girmesinden dolayı da bir böyle bir bu kısmi kurdele kesim törenini salonda yapalım istedik. Tabii bu salonda da tabii gecenin akışından içerisinde olacak olan aslında yıllardır biliyorsunuz bütün dünyada, burada dünyada bir ilk defile yapacağız ama dünyada bütün tasarımcılara ilham veren biliyorsunuz bir yapısal form diye bir şey çıktı. Ülkemizde de dünyada da bütün tasarımcılar şehrin o güzelliğinden, kalabalığından, renklerinden, dokularından sürekli etkileniyorlar ve böyle koleksiyon hazırlıyorlar. Ben de bunu tabii çok iyi biliyorum ve yıllardır sürekli her tasarımcı yapısal formlar, işte şu şehirde, şehrin şu dokusundan esinlendim, işte şehrin şu griliği beni ilgimi çekti deyip sürekli bu koleksiyon hikayelerini dinlediğim için benim de aklıma şöyle bir fikir geldi. Ya dedim, yapı sektörüne bir organizasyon yapıyoruz. Bu yapı sektörüne yaptığımız organizasyonda niçin bunların ürettikleri direkt olarak defile olmasın diye. Biz de hemen bunu düşünerek Simay Bülbül'e böyle bir teklif götürdük. Sonuçta bu markanın hazırlamış olduğu, ürettiği fabrikada bütün yapısal binaların dış cephe ve kaplama malzemeleri, inşaatlarda kullandıkları ürünleri, malzemeleri, kullandıkları bütün o ürünleri bu sefer Simay çok güzel motiflendirdi, şekillendirdi. Çok kısa bir süre içerisinde bunlara güzel tasarımlar hazırladı. Ben Simay'ın da bu yöndeki becerilerini bildiğim için direkt teklifi ona götürdüm. O da bayıldı zaten. Çok bu tarzdaki uçuk fikirlere bayılıyor.
Ve böyle bir koleksiyon hazırladı. Çok güzel bir trunk show izleyeceğiz. Bu tabii senin de içinde olduğun.
Mesela Trunk Show ne demek?
Evet.
Onu da bir hemen bir açalım. Çünkü her seferinden farklı bir şey. Normal arkada sahneyi görüyorsunuz. Normal bir uzun bir catwalk, yani defile, podyum yok. Trunk Show ne demek? Bir açıkla. Bir moda sözlüğüne girelim.
Az modelle, az koleksiyonla yapılan ve bol pozlu bir, bu da bir mini defile diyelim aslında. Trunk show bu.
Daha bol pozlu olan ve dediğin gibi daha az mankenli olan. Ne diyelim, hep birlikte herhalde inşaat sektörüne girdik mi diye.
Tabii ki. Yani yıllardır modacıların hep dünyada bütün tasarımcıların kullandığı o yapısal formlar aslında koleksiyona taşındı. Bu dünyada bir ilk, Türkiye'de değil, dünyada bir ilk. Zaten birazdan izleyeceksiniz. Aslında yapılan o bütün motifleri de ekrana taşıdık. Şu an ekranda arkada da görüyorsunuz. Evet, şu an bütün o üzerinde Simay Bülbül'ün hazırladığı bütün o motifler, o ürünlerden, fabrikada üretilen bütün o malzemelerden üretilen motifleri elbiselere, kıyafetlere taşıdı. Birazdan kendisi koleksiyon bilgisini daha geniş olarak size bilgisini mutlaka verecektir. Biz de bunu birazdan sizlere, bütün gelen davetlilere izleteceğiz. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
Teşekkür ederiz. O zaman biraz da Simay'dan dinleyelim. Ve tabii ki söz tasarımcı da karşımızda, tanıyorsunuz tabii, programımıza defalarca konuk olmuş olan sevgili Simay Bülbül.
Merhaba, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Öner anlattı. Dedi ki ben böyle bir şey düşündüm ve bunu en iyi yapabilecek olan Simay'a götürdüm, teklif edildi. Şimdi sen bize bir anlat bakayım, neler yaptın hakikaten, nasıl taşıyacağız o yapı malzemelerini? <laughs>
Evet, şimdi biliyorsun ben zaten farklı şekilde ve farklı malzemelerle çalışmayı seviyorum. Ve inan 15 yıl önce benim mezuniyet projem de böyle bir mimari ve yapısal böyle bir modaydı.
Gerçekten.
Yani ben gerçekten bitirme projem de bu şekildeydi. 15 yıl sonra tekrar mimari bir yapıyla tekrar karşı karşıya geldim. Öner beni aradığında müthiş heyecanlandım. Çünkü tabii ki rutin bir tasarım hayatımızın içinde biz kendimizi tabii ki de heyecanlandıracak çok şey yapıyoruz yani ama farklı bir malzemeyle çalışmak benim için müthiş heyecan verici. Şimdi düşündüğünüz zaman bir inşaat malzemesi.
Sen birçok şey de yaptın değil mi? Mesela elbise yaptın, ceket yaptın, bluz yaptın, takı bile yaptın hatta.
Bile yaptık aynen. Tabii ki bunları taşıyacak bir kumaş kullandık, deri de kullandık. Ve
O zaten senin uzmanlık alanın, deri ve süet.
öyle ve gerçekten normal kumaşlar ağırlığını taşımadı malzemenin. O yüzden daha kalıpsal, daha formsal zaten kıyafetler yaptık ve altın destekleyiciler kullandık. Ve malzemeyi çok özel bir şekilde incelterek, lazerle keserek özel bir desen tasarladık ve bu lazerle deseni oluşturduk. Ve kıyafetlerin üzerine bunu monte ettik ve bunlardan takılar yaptık, çanta yaptık. Ondan sonra aynen öyle ama gerçekten hani bir elbise var ki hani 3 kiloya <laughs> yakın alan tutuyor. Çok enteresan bir şey çıktı.
Ve dünyada aynı zamanda bu ilkmiş. Yani sadece Türkiye'de değil.
Daha önce inşaat malzemesiyle en azından kıyafeti ve modayı birleştiren daha önce proje olmadı.
O yüzden de daha da keyifli bir proje tabii ki. Yani çok bir tasarım dünyasına da yapısal olaraktan başka bir yorum getiriyoruz tabii ki. Yani hani bildiğimiz şeyler belki ama hani iki farklı dünya, iki farklı sektörü bir podyumda, bir trunk show'da görmek müthiş heyecan verici bir şey. Biz bunu bir görsel bir video artla da destekledik. Arkada tasarlamış olduğumuz desenin çok inanılmaz güzel bir şekilde video artı da dönecek. Ve Reflection adını verdik. Çünkü gerçekten inşaatın, yani mimari dünya, tasarım dünyasının modaya yansıması, modanın da inşaata ve mimari dünyaya yansıması gibi aslında güzel bir ikilem oldu.
Çok güzel olmuş gerçekten. Peki Simay, seni mesela neler zorladı hani yaparken? Biraz anlatır mısın?
Yaparken en zorlayan şeylerden biri, birincisi ilk aşamaydı. Gerçekten malzemeyi nasıl kullanacağımızı bulmak ve denemek çok uzun bir süreç aldı. Toplamında 2 aya yakın yani bir süreç aldı. İlk 2 haftası zaten sadece tasarım süreciydi ama sonrasındaki uygulama süreci, yani daha sonra malzemeyi, yapı malzemesini bu aşamaya getirmek bir süreçti. İnceltmek, işte özel lazer kesimlerle Türkiye'deki birçok yerlere gitti, oralarda kesildi, geldi. Ve bunları tabii ki kıyafetlerin üzerine monte etmek. Çünkü yapışmıyor, yapışınca kumaş eriyor falan. Böyle o yüzden tek tek ellerle özel noktalarından denge hesapları yapılarak dikildi. Çünkü belli bir denge olursa oraya doğru <laughs> kayıyor. Yani gerçekten inşaat ve mimari mantıkla elbise yaptık. <laughs>
Çok ilginç. Ben şimdi gerçekten sonuçları merak ediyorum. Çünkü cumartesi günü ben sana fitting'e geldiğimde kıyafet provasına hani böyle tam bitmemişti. O yüzden şu an bir...
Malzemeler daha tam gelmemişti zaten. Gerçekten bildiğimiz bina yapılıyor o malzemeyle. Binayı kaplıyoruz yani. Şimdi elbiseler aksesuarlar şeklinde özel lazer kesimler yapıp işte elbiselerin önlerine, çok fazla kıvrım almayan vücudun bölgelerine çanta, aksesuar, takı gibi böyle farklı şeyler yaptık.
Efendim ilginç bir defile izleyeceksiniz. Bugün sezon finalimizi ilginç bir defileyle yapıyoruz.
Ne güzel yine senleyiz. <laughs>
Ay ne güzel ki senleyiz, evet aynı şekilde. Ne diyelim, sizin yansımanız ne diye soralım değil mi? Ve moda gerçekten her şeyi çok etkiliyor. Yani gördüğün gibi işte hani yapısal formlar, işte mimari, teknoloji,
Sektörlerin birbirine içmesi ve birbirine girmesi çok...
hepsini.
<laughs> Hepsi önce oluyor.
I dare you.
Lego. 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 Lego.
Feel how the planets become one. Beats like a drum to this and rhythm. Hear the whistle, kick the ball. The entire world soars like an eagle. In Rio we play, like we dance. Only today, there's no tomorrow. Leave all behind in this place. There's no space for fear or sorrow. Is it true that you want it? Then act like you mean it.
With everyone watching, it's truth or dare, can you feel it? La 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 la. I dare you. Lego. Lego. You have arrived, it's the place. No more doubts, the time is coming. Feel how the planets become one, like a drum. Destiny is calling. German, Colombian, Spanish and French. Off the bench, you gotta own it. Down here we play, like we dance. It's Brazil, and now you know it. Is it true that you want it? Then act like you mean it. With everyone watching, it's truth or dare, can you feel it?